Bugün sizlerle birlikte sizin tavsiyeniz üzerine A yüz bir'den almış olduğum en ağır sürpriz oyuncakları açıyoruz. Aralarında en farklı olan buydu, Snoopy'li. Çok merak ediyorum. O yüzden bununla başlamak istedim. Ne çıktı? Sizi çok seviyorum. İyi ki sizi dinlemişim. Şuna bir bak. Başka hiçbir şey çıkmadı ama boşver, önemli değil. Şuna bir bak. Çok güzel. Çok beğendim. Hemen diğerine geçiyorum. Bununla devam edeceğim ama kalp atışlarımı bir gör. O kadar güzel çıktı ki. Bu benim hevesimi iyice arttırdı şu an. Hadi hadi lütfen lütfen. Kutu çok kötü kokuyor bu arada. Bu ne? Keşke hepsini Snoopy'li alsaydım ya. Bu ne be? Böyle bir şey çıktı. Sen değil. Böyle boş bir oyuncak çıktı. Böyle bir sticker çıktı. Küçük bir oyuncağı daha var. Ya of ya. İnşallah diğerleri öyle çıkmaz ya. Çok üzülürüm. Bu ne ya? Hmm, bir tane kalemin üstüne takılan cat. Kedi işte. Diğerine geçiyorum. Hevesim kursamda kalmasın diye ağır olanlar arasındaki en ağırı seçtim. Onunla devam edeceğim. Güzel bir şey çıksın. Hepsini aynı şeyleri mi doldurdunuz ya? Mikrop, domestos mikrobu. Bu. Böyle bir şey çıktı. Böyle bir şey çıktı. Yine kim? Ne bu? Kinetik hamuru muydu? Neydi bu? Öyle bir şey çıktı. Bıktığım puzzle çıktı. Hemen diğerine geçiyorum. Size güvenip en ağırlarını aldım. İçinden toprak çıkıyor ya. Size kızmıyorum bu arada. Kendime kızıyorum. Şansıma kızıyorum. Yine toprak. İşte bir işe yaramaz. Şöyle bir şey çıktı. Ay, çok üzülüyorum şu an. Çok. Lollipop'u. Çok lazım. Sticker. Şöyle yine bir mikrop. Şuna bakalım bari. Hadi güzel bir şey çıktı. <laughs> Çok kötü. Hemen diğerine geçiyorum. Sarı mikropla devam ediyorum. Nereden açılıyor bu ya? Hadi be. Zaten içinden hiç güzel bir şey çıkmıyor. Bari zor açılma da beni sinirlendirdi. Bu ne? Bunlar ne ya? Mikrop. Bol bol şundanım var. Bu neymiş? Bari sen güzel çık.
Toka mı kız bu? Ha, toka. Aa, küçükken vardı bunları hatırlıyorum ama tabii ki sevindirmedi minnacık toka beni. Şöyleydi ya, hatırlıyor musunuz? Fenerbahçe çıktı. Ben Fenerbahçe değilim. Ama hemen diğerine geçiyorum. Yeşil mikropla devam ediyorum. Neye üzüldüm en çok biliyor musun? Hepsini Snopy'le almadım üzüldüm. Belki Snopy'lerde başka başka bir sürü şeyler var. Ne diye bunları aldıysam. Hepsi, hepsi farklı renk çıktı. Şöyle. Neye benzediği belli olmayan bir oyuncağımız var. Şöyle. Sticker'ımız var. Lollipop, lollipopumuz. Bir de şöyle bir şeyimiz var. Lütfen sen güzel çık. Şu figürlerin arasına koyayım seni de. Hadi lütfen. Düdük mü bu? Ne düdüğü ya? Şöyle vardı ya, adını unuttum şimdi. Ondan çıktı. Hemen diğerine geçiyorum. Bir sonrakine geçeceğim dedim ama fark etmemişim. Oyuncaklarım bitmiş. Hevesle başladım. Her işin sonu gibi oldu bu video. Olsun, sorun değil. Snopy'li alırım bir daha ama bunlardan asla almam. Sizler de buraya kadar beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.